Biz kadınlarda menopoz tedavisi esnasında östrojenin minimum 60 pikogram, maksimumda 150 pikogram olmasını istiyoruz. Bunlar bizim en emniyetli spektrumumuzdur. Çünkü 60'ının altına düşmesi tekrar kemik erimeleri, vajinal kuruluk, ciltte incelme ve Alzheimer'a doğru gitmeyi arttırır. Ama buna rağmen 150'nin üzerine çıkmasında da pek fazla istemiyoruz. Çünkü o da aşırı östrojen fazlalığı o yaşlarda menopoz döneminde biraz anksiyete ve endişe oluşmasını arttırıyor. Ve yine ateş basması da yine gelir 150'nin üzerinde olmasına rağmen. Ağızdan östrojen alımı yasaklanmıştır. Çünkü sentetik östrojenler ancak ağızdan tabletler olarak bulunmakta ve ağızdan gerekse bioidentical hormonlar yani biyoeşdeğer hormonlar ve gerekse sentetik hormonlar ağızdan kullanılmaz. Bunun kullanılmama sebebi de karaciğerde estron dediğimiz bizim istemediğimiz östrojene yani menopoz sonrası kanda artan östrojene dönmektedir. Bu da meme kanseri riskini arttırmaktadır. Ama cilt yoluyla kullanılan yani krem formatında veya jel formatında kullanılan östrojen ise hem bioidentical'dır yani vücuttaki hormonun aynısıdır. Birazdan onlara da geleceğiz. 17 beta estradioldür. Bu da kalkıp karaciğere yine uğrar ne olursa olsun. O yüzden de ağızdan biyoeşdeğer hormon da vermiyoruz. Tamamen parenteral yani cilt yoluyla bunu uygulamasını sağladığımızda karaciğere uğramadan diğer organlarımıza, tüm organlarımıza gitmekte ve etkisini göstermektedir.